Bu eğitim filminde sizlerle detaylandırma içerisindeki akıllı ölçülendirme komutunu göreceğiz. Akıllı ölçülendirme komutuna girdiğinizde ilk seçenek DimExpert'tir. DimExpert seçeneği aktifken siz eğer gelip bir kenar seçerseniz o kenarın uzunluğunu direkt olarak teknik resim dokümanına oluşturabilirsiniz. yüz milimetreyi buraya attı. Karşı cepheli iki kenar seçerseniz, ki burada yardımcı e, kursörleri görüyorsunuz. Yukarı veya aşağı hizalamayı kolaylıkla yapabilirsiniz. iki bin on versiyonunda geldi bu yenilik. Gördüğünüz gibi iki kenarın uzunluğunu direkt oraya oluşturabiliyorsunuz. Eğer ki dairesel bir parça seçerseniz bu sefer yardımcı kursör dörde bölünüyor. Buradan istediğiniz çeyrek dilimi seçip seçim yapabiliyorsunuz. Veya hiç oraya, oralara e, mouse'unuzu götürmeden direkt kendi elinizle de ölçünüzü istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Şimdi ölçülendirme ile alakalı birkaç detaydan bahsedelim. Örneğin buradaki yüz kırk ölçüsünü ele alalım. yüz kırk ölçüsü üstüne bir kez tıkladığınızda ölçü, ölçülendirmelerle alakalı ayarları yapabileceğiniz sol tarafta bir panel açılıyor. Buradan ölçüyü parantez içerisine alabilir, tam parantez alabilir, birçok seçeneğini değiştirebilirsiniz ölçülendirme metni kısmında. Burada dim yazan yazıyı kesinlikle silmeyin. Silmeye çalışırsanız şu şekilde bir uyarı ile karşılaşırsınız. Bu çünkü ölçünün linkidir. Yalnız bunun önüne ve arkasına istediğiniz yazıları yazabilirsiniz. Örneğin şu şekilde bir yazı rahatlıkla yazabilirsiniz. Bu kısımda birçok e, şekillerle alakalı ayarlamalar yapabilirsiniz. Eğer ki vermiş olduğunuz ölçüyü, şunu silelim. Eğer ki vermiş olduğunuz ölçüyü çift ölçülendirme yapmak istiyorsanız, ki bunun ayarlarını Options'tan yapmanız lazım, Document Properties'den. Çift ölçümlendirmeyi açarsanız aynı anda, ki bu ayar sayesindedir. Buradaki inch default değildir. Ayarlanmanız gerekir. Başka ölçü birimlerine de çevirebilirsiniz tabii ki. Burada hemen yüz kırk milimetrenin inç birimindeki karşılığında aynı anda yazdırabilirsiniz. Çift ölçümlendirmeyi açarak. Buradan da hassasiyetlerini ayarlayabilirsiniz. Ondalık basamaklarını buradan ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde milimetre kısmını da buradan ondalık basamaklarını rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Liderler kısmında ok başlarının tiplerini değiştirebilirsiniz. Şekilde göründüğü gibi farklı ok tiplerini buradan değiştirebiliyorsunuz rahatlıkla. Ok başlarının yerleşim yönlerini değiştirebilirsiniz. Şuraya yakınlaşalım biraz.
Çizgi kalınlığını değiştirebilirsiniz. Birçok stillerle oynaya, oynama yapabilirsiniz. Diğer kısmında ise örneğin birimlerin üzerine yaz diyerek birçok farklı, buradaki yüz kırk ölçüsünün birçok farklı ölçü birimindeki karşılığına ulaşabilirsiniz. Mil, inç gibi birçok farklı ölçü birimlerindeki karşılıklarına buradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Belge yazı, yazı tipini kullanı kaldırıp kendiniz bir yazı tipi oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yazı tipi sadece bu ölçü için değişir. Kesinlikle bütün ölçüler için değişmez. Bütün ölçüler için nereden değişeceğini ileriki videolardan Options ayarlarından göstereceğim. Onayladım. Son bir durumdan bahsedelim. Buradaki daireye zaten ölçü vermiştik. on beş ölçüsüne eğer ki bir tolerans vermek isterseniz ya şurada açılan menüden, bakın ölçüye tıklar tıklamaz bu iki bin on bir versiyonunda geldi. Ee, iki bin on versiyonunda burası otomatik açılıyordu. iki bin on bir versiyonu buradaki ölçüye üzerine bir kez gelmeniz gerekiyor mouse imleciyle. İster bu panelden isterseniz buradaki sol panelden tolerans tanımlaması yapabiliyorsunuz. Üstüne bir kez tıkladım. Toleransları açtım. Örneğin buradan çift taraflı diyerek artı eksi toleranslar tanımlayabiliyorum. beş milimetre sıfır nokta sıfır sıfır iki dedim örneğin. Buradan artı eksi toleransları rahatlıkla tanımlayabiliyorum. Şimdi sıra geldi bunun daha da güzel olan tolerans ile sığdır seçeneğine. İsterseniz onu da hemen yandaki dairede gösterelim. Buraya on beş ölçüsünü atıyorum. Rastgele attım. on beş ölçüsüne tıklayıp toleransları açıyorum. Ve buradan tolerans ile sığdır seçeneğini seçiyorum. Tolerans ile sığdır dediğinizde öncelikle program size bunun boşluk payı, transversal pres yani kaygan geçme, kaygın geçme, sıkı geçme, normal geçme gibi tolerans tipini soruyor. İkinci sekmede bu bir delik mi yoksa mil mi? O toleransı soruyor. Bu bir delik. Ben gelip buradan H yediyi seçersem otomatikman program bana on beş çapın H yedi değerlerini kendisi, e, tablodan hesaplayıp karşıma getiriyor. Beni ekstra bir işlem yapmaktan kurtarıyor. Şimdi buraya kadar normal manuel ölçülendirmeyi gördük. SolidWorks'ta bir de otomatik ölçülendirme var. Ona bakalım. Bütün ölçüleri sildim. Tekrar akıllı ölçülendirme komutuna giriyorum. Otomatik ölçülendirme sekmesine geçiş yapıyorum buradan. Görünümdeki tüm bileşenlerin mi ölçülendireyim yoksa seçili bileşenlerle seçmiş olduğunuz bileşenler mi? Ben tüm bileşenleri ölçülendir dedim. Yatay ölçülendirmedeki temel çizgi ne olacak? Ben gelip buradaki kenarı seçiyorum.
Şuraya hemen temizleyelim. Temel çizgi buradaki kenar olacak dedim. Peki dikey ölçülendirmedeki, dikey ölçülendirmedeki temel çizgi neresi olacak? En alt çizgi olacak dedim. Bir orijin noktası belirle, oraya göre ölçülendireyim diyor. Orijin noktasını parçanın kendi orijinini seçiyorum buradan açarak ve uygula diyorum. Orijin noktasını orası seçtiğim için program otomatikman o noktaya referanslı ölçülendirmeyi bana rahatlıkla oluşturdu. Bu şekilde de ölçülendirmenizi otomatik halde karşınıza getirebilirsiniz. Bu eğitim filminde sizlerle akıllı